Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün en korkutucu ve en vahşi dört hayvanı göstereceğim arkadaşlar size. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar Kuzey Amerika bozayısı. Ben dört olarak bundan başladım çünkü o kadar da vahşi değil arkadaşlar. Diğerlerini görünce zaten anlarsınız. Bunun da devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun. Evet, bu arkadaşlar Kuzey Amerika bozayısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişleri de var. Dişler çok büyük. Çok büyük dişleri var. Evet, geçiyoruz ve ıy diyeceksiniz değil mi? Şu an çok tırstım arkadaşlar. Kobra yılanı. Kobra yılanını üçüncü sıraya aldım çünkü e, korkunç ama yani ısırınca zehri de var ama bazen öldürebilir, bazen de öldürmez. Bunu üçüncü sıraya aldım. Ve arkadaşlar ıy diyeceksiniz değil mi? Iy diyeceksiniz. İkinci sırada arkadaşlar. O kadar zehirli bir yılan ki arkadaşlar bu. Yani bir ısırsın sizi gebertir öldürür valla. Bunun ismi de arkadaşlar Kara Mamba arkadaşlar. Kara Mamba. Evet, Kara Mamba yılanı arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bir örümcek, gördüğünüz gibi karadul örümceği arkadaşlar. Tehlikeli, hem de bayağı bir tehlikeli arkadaşlar. Bunu yolda görürseniz yolunuzu değiştirin yani. O kadar diyorum arkadaşlar ben size. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve düşünceniz varsa da yorum kısmına yazın yani. Tamam mı? Görüşürüz. Hop, bay bay.